Yepyeni bir vlog'a daha hoş geldiniz sevgili takipçilerim. 1 milyon hala alamadık ama inanın bana yaşlandığımda olacağız. Şu an Street Dance Karnavalı'nda yapılacak olan yarışmaya hazırlanıyoruz. Arkadaşlar mental olarak zihinlerinde koreografi yapıyorlar ve zihinlerinde şu an bence senkronlar. Ben bu yarışmayı kazanabilecek miyiz bilmiyorum ama gerçekten kazanmak istiyorum öğrencilerimle.
Moonlight Crew!
Üst üste defalarca Moonstar şampiyonluk aldı ama bu sene girmeme kararı aldım. Sabah 7:40 yok 8 yola çıkıyoruz. Biz üçümüz benim araçla gidiyoruz. Havaalanına gidiyoruz. Diğerleri de başka bir velimizle gelecek. Şu an matematik yapıyor arkadaşlar. Hop, inceden Red Bull reklamı. <laughs> Evet, havaalanına geldik çocuklarla. Sabah sabah hiç enerjim yok. Ama Mert enerjik. Arabayı koyduk otoparka. Vlog nasıl olacak bilmiyorum. Hemen kendimi göstereyim. Tık. Tık. Check-in için bekliyoruz. Vlog bu kadar ayrıntılı. Mert'i darlamaca.
Her vlog olacak bir şey mi ya?
<laughs> Benim vlogdaki şeyim bu. İmza hareketi. Darlamaca. Arkadaşlar biletleri aldık. Şöyle bir durum var. Biz 3 kişi yan yana oturuyoruz. Başka bir 3 kişi daha sanırım yan yana oturuyor ama Mert tek oturuyor. Çocuğumun kaderi bu. Şu an değişmek için insanlara soruyor ama kimse yerini vermiyor. Sadece ben verebilirim. Tek oturabilirim ama bunu da orta boy pizza artı içecek menüsüyle desteklemek isterim Mert. Vallahi bilmiyorum, Mert'i bekliyoruz işte.
3.4 sürümünde pizza geldi.
<laughs> Yeni güncellemede artık pizza alıyorum. Burger baydı çünkü. Bakalım sonuç ne olacak, uçakta göreceğiz. Tık, sürpriz geldi. Aku bize dahil oldu. Gelip gelmeyeceğini ben de bilmiyordum. Gelme planı yaptık ama aynen.
Sürprizli.
Ya oğlum %100 geleceğini bilsem şovun videosunu atmazdım sana. <laughs> Asya ağlıyor yine.
Peki neden?
Bilmiyorum. Az önce Volkan buradaydı. Birazdan bir daha gelir. Bakın valizi burada. O da Ankara'ya gidiyor. Havaalanına denk geldik. Güzel oldu ya bayağı. Mert Arlamaca Part 2. Şöyle burundan çekiyor. Tık, Volkan da dahil oldu. O da aynen Ankara'ya gidiyor.
Bir dakika ver bakayım. Şampiyon ekip. Şampiyon ekip. Şimdi devam et.
Allah'ım inşallah montajda atılmaz bu kısım abi.
<laughs> Ankara'ya Stala Merte ile workshop'a gidiyor. Oradan akış devam edecek.
Ters yaptı <laughs> ya da yan falan.
Yakaladık ya birbirimizi. Haberleşmeden burada denk geldik. Güzel.
Tüm hayatımı paylaştığım yetmiyormuş gibi hala görüyorum her yerde.
Güzel güzel. Ben de bu benim hoşuma gidiyor ama Volkan Aga'nın hoşuna gitmiyor herhalde. <laughs> Efe Gossip Girl izlediği için Volkan hocası şu an Efe'ye şınav çektiriyor 10 tane. 6 helal, güzel çekiyor ha. Kollar biraz yanlış ama geri alması gerek olsun. Gossip Efe. Hayır, izleyemezsin. Uçağımıza biniyoruz ama burayı şu geçişle tamamlamak istiyorum. Hop, Volkan Ankara'ya valizsiz gitmiş herhalde. Valizi burada bizimle. Biz İstanbul'a götüreceğiz galiba. Volkan'ı arıyoruz. Bu çocuk kendini kaybetti ya. Stala der demez eli ayağı titriyor.
Acaba ne zaman fark edecekti valizini bıraktığını?
Bir de biz içeri gidiyoruz ya, aslında hemen haber vermemiz de lazım.
Tabii arıyor ama şimdi Mert.
Video çekmek yerine, <laughs> dalga geçmek yerine adama versek ya valizini.
Mert arıyor ama. <laughs> Biz buraya bırakırız valizi, o gelişini alır bence. Açtı mı?
Uçağa biniyoruz.
<laughs> Ne dedin?
Ha?
Ne dedin?
Valiziniz bizimle dedim.
<laughs> O ne dedi?
Doğru, bende bir şey eksik diyorum.
<laughs>
Abi sandviç çok iyi.
Bak bak bak. Baga yarı seni. Nereye gidiyorsun abi? Aha, valizsiz. Tık, adamı valiziyle buluştu. <laughs> Şu an biz İstanbul'a indik fakat değişik bir haberle uyandım ben. Bu arkadaşlar ne yapmış Neris?
Hocam 200 liraya M&M almışlar.
Bizden bak menü.
Bir de 120 liraya. Evet, bir de Ice almışlar 120 liraya.
Oğlum siz nerenin zenginiz? Biz niye arkada oturuyoruz ki? VIP'ye falan bizi nasıl otursaydık? Mert, Efe abi.
Business yok.
Sen 500 liraya M&M mi aldın?
500 lira değil, 160 lira.
Ay 160 ne? Wow, çok ucuzmuş ya.
170 bu arada.
Ya ben de şaşırdım.
Peki M&M böyle açtığında ağzına uçarak mı geliyordu?
Ben Hocam sen bitiremedi bize Ben böyle 80 lira falandır zannediyordum.
Altın kaplamalı evet.
Sıkıntı yok ya.
Kanka sen beynini kullanmıyorsun.
Hayır yani önünde
Böyle konuşursan vlog koyamam ama.
Ben de yedim. Benim menüm yok, ben de menü yok. Zeynep'in menüsünü aldım. Evet.
Aa güzel yani 80 lirasını sen mi yedin?
Bizim işimize yaradı. 80 biz yedik. Aa, ben de çorbamı
Ben de 3-4 tane yedim.
Sen ne yaptın?
Ben de yedim.
Yedin mi?
M&M'den yedim.
Güzel. Oğlum ben uyurken de 20 lira da bana verseydiniz yeseydim. <laughs>
Ağzınız açık.
İndik İstanbul'a, her şey çok güzel. Hak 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 indik tak. Asya burada, Mert burada. Diğerleri uçakta kaldı. İniyorlar mı? O Ela geldi. Neredeler? Aa, bizim için özel servis açılıyor. Tak, bindik servisimize. Hadi bakalım, her şey çok sesli. Ucu. Oo, beşliği kapattık. Ha, pardon. O yüzden değilmiş. Mert ve bavul yarışları. Tokyo, Tokyo. Tın, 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 tın. Mert Toretto birinci oldu. Tık. İstanbul'a geldik, indik. Şimdi otelimize doğru gidiyoruz. Çocuklar kafile halinde ilerlemeye devam ediyor. Otelimizi güzel mi bilmiyorum, bakacağız. Damlasu gergin mutlu oteli bize ayarladı. Otelimize geldik. Herkes kimliklerini teslim ediyor şimdi. Rapor veriyorum. <laughs> Yerimiz çok güzel. Etkinlik alanına çok yakın. Zeynep'ten değişik sesler ve hareketler. Ama iyiyiz. Sık AVM'ye geldik. AVM'nin içindeyiz. Şimdi yemek yiyeceğiz. Acaba böyle yaptığımda vlogda anksiyeteniz tutuyor mu?
Sadece denemek istedim. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Yemeğimizi yedik. Şu an Neris Efe'ye kızıyor çünkü sevgilisiyle ilgili bir soru sordu ve sen kimsin lan dedi. Benim sevgilimi sorguluyorsun. Sonra Neris de Efe'nin sevgilisini öğrendik ama burada söyleyemiyoruz. Gizli şu an bilgi. Değil mi Efe? Buradan gizlice
Var mı ya?
Koyma ya.
gizlice selam. Biz el sallasana. Merhaba. Yemeğimizi yedik. Bu iki arkadaş pizza yedi. Akuma Hoca hiçbir şey bırakmadı.
Afiyet olsun bize. Böyle bir de özen desen ha.
Yok etmiş. Ela zarardan devam ediyor bildiğiniz gibi. Aynı zararlı sistem Efe abide de var. Neris selam söylüyoruz. Bak Neris'e ne zaman çeksem kızıyor. Normalde çok güzel ve güler yüzlü bir kız. Ama şu anki tipine bir bakın.
Makyajını çıkartmışsın.
Aynen.
Çıkarmadım kanka.
Bak.
Mal mısın?
Bak mal mısın dedi. Bunu da keseceğim. Kesmeden koyabileceğim.
Kapatıcı nasıl akabiliyor?
Ama Efe ve ben. Efe diyorum.
İsmini değil.
Mert ve ben sağlıklı yiyecek. Sedef Hanım sadece Sprite'ı görün.
Sen de burger.
Abi Sprite içiyor.
Tamam. Sen de burger yiyecektin bu arada. Ben onu şey yaptım.
Adamsın. Beni doğru yola getirdi.
Şamandıra'daki 99. adam sensin.
Aynen. Buradan da Efe'nin bu vlog'daki kız arkadaşına selam yolluyoruz. Bakalım bir sonraki vlog'da hala devam ediyor mu?
Efe'nin manitasına selamlar.
Tık, yemek bitti. Prova için prova alanına gidiyoruz. Asansör kapı 5.
6 katlıymış.
Kanka 1, 2,
Ha 1, 2, 3,
Gel.
3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Gelmiyorsunuz mu? 5. kat.
Tüh, dışarıda kaldı.
Kaldılar. Bu arkadaşlar provaya giremeyecek ama bu arkadaşlar 5 küçük ninja.
Bu arkadaşlar dediği Ela ve Akuma mı?
Yapma. Akuma zaten katılmıyor bizimle.
AVM'nin en üst tarafına çıktık. Geçen sene Zorlu'da oldu. Oo, Aynake, kendimi de göstereyim. İçerinin atmosferi, yani girişi bu şekilde. Şimdi isim listesine isimlerimizi verdik. Zeynep ben hazırız. Ödülümüzü alıp kaçarız hesabı. İçerisi wow, güzelmiş ya. Ekran çok iyi. İyi ki görseli hazırlamışız.
Hayır canım, daha da kaç.
Evet. Koreografiye bağlanabilecekler mi diye test ediyorlar. İkisi de ayrı telden çalıyor. <laughs> Amaç şu, Zeynep'i görmeden koreografi senkron olacak mı?
Görerek olmuyor daha koreografi senkron.
Ha. Mert diyor ki daha görerek olmuyor.
Yapamıyorum da.
Yapmayacaksınız mı video çekimi?
Hadi.
Söyleme ne olur kafam.
Ay gördüm.
Söyleme.
Şurasını yaptın.
Tamam başka bir yeri yap.
<laughs>
Ama şu mu? Yoksa... Evet burası mı?
Helal. Ama devam etmesi lazım işte koreonun. <laughs> Bu iyi mi?
Bu arayı kesip bana şey sticker yapacağım.
Sesi söylemen lazım ya.
Sticker yapacağım.
Dunu.
Ben burada yatıyorum.
Bak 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 Efe'ye bak ya.
Böyle bir yer mi var?
Kulise geldik. Burası bütün dansçıların bulunacağı kulis. Şöyle harika koltuklar var. Hop, afişimiz burada. Showzone afişi. İkinci kulis var burada. İkinci kulis daptar. Ne yapacağımızı bilemiyorum. Aynada ne yazıyor? Hiçbir fikrim yok. Provamız başlıyor. Mert biraz açılman lazım. Ela senin de aynen bu şekilde olacak. Neri sen değil, biraz içeride kal. Aynen. Konseri verdi ortada. Burada ortaya gelemezsiniz değil mi? Tamam, devam et. T, T. Sahne provamız bitti. Biraz benim için gergin bir provaydı. Çünkü çocuklar yerlerini yapmakta biraz yalpaladılar. Asya ortayı bir türlü tutturamadı ama sıkıntı yok. En sonunda tutturduk. Vlog'a vlog. Hop, teyzeyi de çektim hesabı. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe'nin maçı var. İzlemeye gideceğiz mi? Hayır. Çünkü tam o saatte bizim şovumuz var. Burada hep Galatasaraylılar var. Tramvay geliyor. Güzel. İstiklal yine bildiğiniz gibi. Hop, odamıza geldik. Fantastik süper üçlü. Efe ile Mert şu yatağı seçtiler. Ben de Lord olarak bu yatağı... Işığı niye kapattınız? Mert kredi kartı niye çıkarttın abi? Mert kredi kartı buldu. Harcayacaksın mı onu?
Bu gerçekten burası için mi?
Takar mısın lütfen? Aynen. Elektrik geldi tekrar. Bu şekilde şimdi biraz dinlenip sonra çalışmamıza, şampiyonluğumuza uzanacağız. Son hazırlıkları yaptık odamızda. Çıkıyoruz. Bırak şapkayı. Efe asansörü tutuyor. Ben telefonu tutuyorum. Vax'ımı evde unutmam kaç puan peki? Asansörde tren var. Ve gratisten alacakmışız ve gidiyoruz. Etkinlik alanının kulisine geldik. Şu an X-Crew rakip takım. Rakip hazırlanıyor. Şu an yanımızda Kratos var. God of War'ın temsilcisi. O da şova giriyor. Zeus'a selam olsun. <laughs> Kulisi görelim. Tak. Burada Afro Beast Star Arda burada, Yıldız. Bu linki aşağıya atıyorum. İzleyin arkadaşın klibini. Yarışmacılar hazırlanmaya başladı. Son bir saat başlangıca heyecanlıyız. Bakalım neler olacak. <laughs> Çok iyi. Harikasınız. Bol şans. Öyle güzel. Bayağı eğleneceğiz ya bugün. Eğlence geçecek. Şimdi dışarıyı da hemen sizler için göstereyim. Çocuklar makyaja gittiler. Kıyafet falan filan. Inter Milan. Burada herkes heyecanlı. Gergin. Uyuyanlar var. Makyaj yapanlar var. Dışarıda takılanlar var. Ben de merak içerisindeyim neler olacak. Çocukların hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor şu an. Çağkan Hoca saçlarını yapıyor. Tık, makyaj geldi. Harikasın. <laughs> Hala makyaj devam ediyor. Neris abla Efe abiyi boyuyor artık. Ela burada aşağıda. Üf.
Ama bir türlü çekemedim kendisini. Şimdi çektim. Nehir psikolojik destek veriyor. Asya da hazır. Geldi Wednesday. Ama bugün Monday.
Samara.
Anabella.
Çocuklar fotoğraf çekimi için alan, fotoğraf burada. Çekim için alandayız şu an. Harika görünüyorlar ya. Provamızı aldık. Hepimiz hazırız. Wow.
Yanık izi yapabilseydik.
Sana yanık izini bir sonraki şovda özellikle ben yapacağım. Tak.
İçerisi bu şekilde. Şimdi çocuklarla birkaç şov izleyeceğiz. İlk şov başladı. Fakat bu bir yarışma değil, gösteri. 3 tane açılış şovu olacak. Bu onlardan bir tanesi ama full şovu tabii ki size gösteremiyorum. Bir dahaki sefere gelip izlediğinizde her şeyi çok daha görürsünüz. Sizler de gelip destek verirseniz bu tür etkinliklere büyümesi çok daha rahat olacak her şeyin Türkiye'de. Geliniz. Beni dansa başlatan kadın, ilham olan Papinci, Dey Dey Usta. Wow ablam. İkinci jürimiz Roçka Baba, salla bizi Roka Roka. Şimdi bu şovun tadını çıkaracağım. Bir dahakine siz de izlersiniz ya da Showzone'un YouTube videosunu izlersiniz. Enes Arıkan da yarışmada jürilerimizden biri.
Gelmeyenler ağlayabilir hesabı.
Ünlüler bir arada. Burası yoksa ünlüler jüriliyor mu?
2024 Showzone'u başlatalım mı?
Sonra kulise ısınmaya gideceğiz. Isınmaya başladık, çok az kaldı. Birazdan yarışacağız. Harika olacak. Wow! Son gruptan sonra biz çıkıyoruz. Bol şans arkadaşlar. Arkadaşlar bol şans.
Hazırsak koreografları Biser Bayram Mutlu ve Çağkan Atılgan'ın yaptığı Moonlight Crew geliyor. Moonlight.
Diğer ekipler de çok iyi hazırlanmış gibi hissediyorum. Çok güzel görünüyorlar. Kostümleri harika hepsinin. Hayırlısı. Bütün şovlar bitti. Sonucu bekliyoruz. Birinci olmak hedefimiz, gayemiz ve amacımız. Herkes şovumuzu çok beğendi. Güzeldi. Merak ediyorum ne olacak. Adam. O şovu hala bekliyoruz. Mert'i darlamaca devam ediyor. Bir döndük, hop dans ediliyor. Bir şeyler bir şeyler. Çok az kaldı. Hop, Summer Dance ön elemeyi geçen adam. Bu yaz geçiyor. Bizi temsil edecek. Etkinlik tüm hızıyla devam ederken Edi'nin özel performansını izliyoruz. Ay ay ay. Woo! Her şey tüm hızıyla devam ediyor. Vlog'a vlog, Spider-Man.
Neler istiyorsun? Nasıl bir akşamdı?
Herkes sahnede. Şimdi finalde birinci, ikinci, üçüncü açıklanacak. Bakalım ne olacak. Nasıl ama surat? Tupac gelmiş arkadaşlar. Geçmişten geleceğe, günümüze.
Kemal.
Tüm ekipler sahnede mi?
Tupac.
Sizi grubu böyle alayım mı?
Wow.
Biraz böyle yanaşalım iyice. Orası çok doldu çünkü.
Her şey çok hızlı devam ediyor.
Özel ödülünü takdim etmek üzere. Alkışlarınızla Ecem Lavton geliyor. 3, 2, 1.
Easy come, easy go. Persona! Son üçe geldik. Büyük ana giderek yaklaşıyoruz. 12 crew'dan bir jüri özel ödülünü aldı. Şimdi sırada üçüncü var ve üçüncümüzü Roçka açıklayacak.
5, 5, 4, 3, 2, 1.
Hah, 5.
X Crew. X Crew. Hey! Biri mi açıklıyoruz, iki mi açıklıyoruz?
İki tabii ki.
2, 2.
Önden bir olur mu?
Oh.
And 5, 4, 3, 2, 1.
İstanbul Boogaloo Belediye.
Bak bak Melih'e bak Melih'e. Üstünü giymemiş.
İstanbul Bugalo Belediye için kocaman bir...
Bravo.
Bu arada arkadaşlar içeride gerçekten birbirimizi yedik. Çok zor karar verdik. Bayağı bir 45 dakika sürdü sanırım.
Evet, hatta daha uzayabilirdi. Sadece artık acıktık yani.
<laughs> Gerçekten öyle. Umarım hakkınızı yememişizdir. Hepiniz şahaneydiniz. Sizi izlemek çok güzeldi. Ama
Evet, kalite çok yüksekti. Hakikaten zorlandık. Öyle hep öyle söylerler ya hani hep ay çok zorlandık, çok zor ama hakikaten zorlandık.
gerçekten öyle. Evet ama artık birinciyi söyleme vakti geldi.
Evet, evet.
Ondan mı sayıyoruz?
Ondan geri doğru sayıyoruz Osman ya. Hep birlikte. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Moonlight Crew!
Moonlight Crew Showzone 2024'ün birinci ekibi.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ya? Şampiyonluk sonrası fotoğraf ve video çekimi pat pat var her yerde. Tebrikler arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Şurada şey var, buton var, zil mil bir şeyler. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.